Bizim topraklarımızda ne yazık ki biz sadece ibadette Hanefiyiz, Maturidiyiz. Siyasette, akaidde değil, hukukta değil. Bakın hukukta, siyasette, akaidde değil. O kitaplarda. Orası kime ait? Orası devlete ait. Osmanlı'da da devlete aitti. Bakın Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda aynı Osmanlı'daki devlete ait olan din Türkiye Cumhuriyeti ile beraber devam etti. Değişmedi bir şey. Siz Cuma'yı bugün Atatürk'ün verdiği müsaadeyle namazı kılıyorsunuz, Cuma namazını. Devlet dini yönetiyor. Türkiye Cumhuriyeti ne? Laik, öyle değil mi? Öyle mi? Anayasada yazan? Öyle değil ama. Öyle değil. Diyanet İşleri Başkanı'nı devlet atıyor. E hadi Bartolomeos'u da ihtiyarladın dedin, desin, görevden alsın, başka birisini atasın. Yok. Neden? Lozan var. Hani haham başını da görevden alsın, başkasını atasın. Yok, mümkün değil. Laiklik kime var o zaman? Müslümanlara var. Camilere imam nereden atıyor? Devlet atıyor. Memur 657'ye tabi. Neresi laik ya? Ben böyle konuşunca haydi savcının önüne gidiyoruz. İyi. Savcıya dedim siz laiklik olduğuna inanıyor musunuz? Nasıl yani? Basbaya. Laik devlet dedim. Diyanet İşleri Başkanı'nı atıyor.